Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi ay grip oldum galiba. Tom iki oynuyoruz arkadaşlar. İkinci sezonu. Tom iki oynuyoruz. Evet. İlk önce şunları bir yapalım. Dene. Oo, çok iyi oldu. E şimdi nasıl yapacağız? Bir dakika. Yani biz şunu aldık. Yani nasıl bir şey ya? Buydu. Heh, seç. Böyle bir şey yaptık. Bunu da mı? Yok. Bunu değiştiremeyiz. Bunu değiştireceğim arkadaşlar. Evet, yeter galiba. Şimdi arkadaşlar ee, Tom galiba ee, çok kirlenmiş. Gel bakalım. Ay. Gel bakalım Tom. Ops. Tom nereye gittin? Geç bakalım. Evet, galiba Tom kirlenmiş de yıkayacağız da. Geç Tom. Gel. Yıkan. Tom. Evet. <laughs> Bu şekilde. Yok, sarıyla. Şöyle. Yıkıyorum. Hasta olduğum için arkadaşlar sesim gelmeyebilir. Grip, gribe düştüm. Ne oldu, ne oldu? Ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Garip bir şeyler diyor ama. Ne diyorsun? Ee, ha bunu mu diyorsun? <laughs> Ne istiyormuş yemek? Arkadaşlar daha Tom ikiyi dün yükledim. Tom bir de vardı ama sildim. Başka bir oyun yüklüyorum şu anda, yükleniyor. Bakın. Evet, tertemiz oldum. Şimdi çık bakalım. Açmış. Sonra da biraz oynayacağız. Ha. Tamam. Ücretsiz direkt alalım. Tamam. Ee, <laughs> on beş lira gitti. Tamam. Yeter. Şimdi git. Turuncu renk oluyor arkadaşlar yedirince. Bu arada renkleri değişiyor. Ne oluyor? Oh. Şu anda gezmeye gidebiliyoruz.
Bir sürü şey duruyor. Şöyle bir karıştıralım. Ho. İç bakalım Tom. Tom'a iç. Büyük oldu. Bir de şey içirelim. Tamam. İç bakalım. Mosmor oldu. Evet arkadaşlar, şimdi gezmeye gidecekler. Arkadaşlar çok uykusu var ve birazcık mutlu olması gerek. Şöyle. Diğeri. Hop. Hadi. Hayır Tom. Arkadaşlar dalga yaptı. Hayır Tom, düşemezsin. Hop. <laughs> Tamam Tom, kalk. Arkadaşlar en çok sevdiğim boks. Tom'un yaptığı boks. Çok seviyorum. Ama arkadaşlar gerçek hayatta yapmıyorum tabi. Bence çok rahatlatıyor arkadaşlar. Bakar mısınız Tom'un yapışa? Ya. Ya bir de vurmasa daha iyi olacak. Da. Vuruyor. <laughs> Arkadaşlar uçtu. Tom uçtu. Çok fazla konuşamıyorum arkadaşlar. Hasta olduğum için. Yoksa çok fazla konuşurum da. Gördüğünüz gibi konuşamıyorum. Ah. Onun için çok özür dilerim. Şimdi devam edelim. Hadi Tom. Hadi Tom. Kendine gel Tom. <laughs> Uçtu Tom arkadaşlar. Tam da kendine gel dedim, Tom uçtu. Bence yeter o kadar. Sesini açacağım. Bekleyin, sesini açıyorum. Arkadaşlar çok komik değiller mi? Bakın. <laughs> Ne oluyor? Tamam, tamir edelim. Bayağı para gitti arkadaşlar. Bayağı mutlu olmuş arkadaşlar. Mutluluk şeyi de olmuş gördüğünüz gibi. Oyun oynayacağız. Bakalım. Ee, arkadaşlar ben şey oynayacağım. Bunu yükleyebiliriz öyle. Engelem. Engelem. Ah. İşte diğer kedi. Adını söylemiyorum. Yani söyleyemiyorum. Tamam.
Hangisini oynasam? Sen... Bu ne? Yok tamam. Paramız kaç kalmış? Arkadaş paramız beş ya. Tamam. Giremiyoruz. Korku treni. Tamam. Galiba uyuması lazım. Hiçbir oyun oynayamayız. Evet. Tom hiçbir oyun oynayamıyoruz. Uyu bakalım. Ya Tom bu kadar mı geç beceriksizsin ya? Hadi sen de uyu. Biz de resim yapalım. Seç. Oo, cool. Bu arada Tom'un şeyi var. Hayvanı mı ne? O da onu da boyayacağız. Morning. Color, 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 color. Aa, evet. Boyan bakalım. Boya boya boya. Evet, şimdi orasını da hayır ya, o renk olmasın. Şu renk olsun. Daha güzel olmaz mı? Hem ben kızım böyle olsun. Bence uyumlu aldı arkadaşlar. Ben iki renk şeyleri seviyorum. Taştı orası. Ya silecektim. Neyse bir daha. Bir sefer şöyle yapacağım. Hadi bakalım. <laughs> Arabayı yapalım. Sonra Tom iyice uyuduysa şey yapacağız. Geri oyuna döneceğiz. Yine oyundayız. Hadi. Şuralara da taştı arkadaşlar. Tamam. Sildim taştığı yerleri, şimdi geri yapıyorum.
Tamam arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle bir şey yapacağım. Kolay kolay kolay. Ama arkadaşlar taçtı. Tamam. Şuraya da şöyle. Aa, bunlar paralı. Evet arkadaşlar yaptım. Gördüğünüz gibi arkada güzel durdu bence. Hala uyuyor. Tamam, biz de başka bir şey yapalım. Aman ya, paralı olmasın. Bunlar paralı bence. Ucuz bir şey yok mu? E tamam. Sil, çarpılık yap. Ha, baştan boyarım arkadaşlar. Diğerleri çünkü paralı. Yapamıyoruz ve paramız yetmiyor. Şimdi arkadaşlar bunları yaptım. Ee, bunu baştan. Bir dakika. Ne renkti ya? Ya kafam karıştı. Tamam, taşırmadım. Evet. Bir sefer başka bir renk olsun. Cennetten geçiyorlar. Arkadaşlar böyle pembiş bir yerden geçiyormuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben de böyle bir şey yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Son serimi koymaya çalıştım buraya. Şu şekilde. Hala yapıyorum. Hadi bakalım. Tamam arkadaşlar, oldu gördüğünüz gibi. Böyle bir şey yaptım.
Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Rengarenk bir şey oldu işte. Tabloya benzer ama. Güzel oldu mu arkadaşlar? Ben böyle yaptım. Çünkü güzel durdu bence. Tamam. Hadi uyuyun. Ee, bunlar var hediye olarak. Oh, hayır, hayır. Hayır, çok pahalı. Hayır. Hayır. Çok güzelmiş ama çok pahalı arkadaşlar. Onun için almıyorum. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Galiba. Gelin artık ya. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Hadi Tom. <laughs> Bay bay.